Karabük, Mersin yanıyor beşinci gün, binlerce tahliye, riskli hafta. Alevler yayılır, kontrole almaya çalışıyoruz. Duman kalkar, umut azalır. TTMB rezerv yükseldi, 171,9 milyar dolar Mart seviyesi. Ekonomi döndü eski duruma, para akışı istikrar getirdi. Moody's notu B'de yan çıktı, güven işareti geldi. Kredi değeri yükselişte, Türkiye'nin puanı artıyor. Rise, rise. Buldum 5 büyüme beklenti 2.8 2 GDP hedef 4 altında. Hükümet planı revize edildi, rakamlar gerçeğe uyuyor. Türkiye Irak petrol hattı yeni canlı aşama başlıyor. Boru taslağı resmiyet kazandı, enerji köprüsü kuruluyor.